Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir haftalık vlog videosuyla karşınızdayım. Bu haftalık vlogda ne yapacağıma gelecek olursam artık şu rafa yeni bir tahta yerleştiririm diye düşünüyorum. Ondan sonrasında kargo bekleyeceğim. Ayakkabı aldım, o gelecek. Kargo geldi. Buna video çekerim zaten ben. Şöyle bir açayım önce. Aynen buradalar. Şunu ben bir denerim. Daha sonrasında da videosunu çekerim zaten. Diğer kanala atarım bunun videosunu. Yarın kıyafet alışverişi yapmaya gideceğim. Bütün mağazalara bakarım diye düşünüyorum. Yani H&M'e, Bershka'ya ve Zara'ya falan bakarım. Otobüsten indim, kıyafet alışverişi yapmaya gideceğim. Bershka'ya, H&M'e ve de Zara'ya falan bakacağım. Kıyafet alışverişini yaptım. Şurada sadece H&M poşeti var ama Bershka'dan bir şeyler aldım. Şimdi markete alışverişi yapmaya gideceğim. Ondan sonrasında da eve döneceğim. Evde de ne aldığımı gösteririm. Ya bu arada yazın cidden alışverişe falan gelmesem iyi olacak. Yani olabildiğince az gelsem en iyisi olacak. Çünkü piştim harbiden de, aşırı sıcak. Ve de Haziran'ın başındayız ya. Ağustos'ta falan gelsem düşünemiyorum. Ki bu ayın sonunda yine gelmem gerekecek galiba. Eğer ki bu ayın sonunda gelirsem vloga alırım zaten o kısımları falan da, neyse. Otobüsü bekliyorum. Daha var herhalde bir saate yakın. Otobüs gelsin, eve gideyim, ondan sonra dinleneceğim. Aldığım kıyafetleri bir göstereyim. Öncelikle H&M'den aldıklarımla başlayayım. H&M'in internet sitesinde de görmüştüm. Lacivert bir tayt. Onun dışında şöyle bir gömlek aldım. Böyle bir şey. Çok kısa değil ama bilmiyorum üzerinde nasıl olacak, bir deneyeceğim zaten sonra. Yeşil bir gömlek aldım çünkü bu ucuzdu. Bunun siyahı vardı internet sitesinde ama mağazada yoktu. Geçenlerde mavisini almıştım. Bu onun turuncusu. Bu da yine crop. Ve H&M'den bir de şöyle bir crop aldım. Sıfır kollu. Son olarak da bunu da yine H&M'den aldım. Yine sıfır kollu bir crop. Şöyle. Şimdi şunları bir deneyeyim ben. Tight'ı falan da giydim de tight böyle oldu. Beyaz gömlek bu şekilde. Yeşil gömlekse böyle oldu ki bu güzel. Önü tam kapanıyor. Medium aldım bunu. Kahverengisi vardı da kahverengiyi hiçbir şeyle uydurabileceğimi sanmıyorum. O yüzden almadım. Cropları bir deneyeyim. Turuncusu böyle. Pembesi ki demin ki Bershka'dan aldığımda bu H&M'den aldığım ve bu çok daha fazla cropmuş lan. Bu ne böyle? Şimdi bu da sonuncusu. Bu bir tık daha bol. Şimdi bu kıyafetler bu kadar. Şimdi burasını bir toparlayayım ben. Bunu alma fikri hesapta yoktu. Ne aldığımı da bu arada söyleyeyim. Yeni bir mikrofon aldım. HyperX'in Quadcast mikrofonu vardı. Çok iyi gibi duruyor izlediğim videolardan duyduğum kadarıyla ses kalitesi. Zaten diğer kanala videosunu atacağım biraz sonrasında. Şimdilik sadece bu kutuyu açacağız bu videoda. Diğer kanala videosunu atmışımdır bile diye düşünüyorum bu video yayınlanana kadar. Kartlarda falan çıkmıştır. Şu şekilde. HyperX Quadcast USB mikrofon. Şimdi bunun videosunu çekeceğim ben diğer kanala. Quadcast'i bilgisayara bağladım. Ki standa bağlayamadım çünkü Stand uyumlu değil. Şöyle göstereyim. Şu aparatla benim standın şurada mikrofonu sabitleme yeri uyumlu değil. Olmuyor. Standla kullanmak istersem yeni bir tane almam gerekecek. Bunu boşuna almış oldum yani. Birazdan evden çıkacağım. Market alışverişi yapmaya gideceğim. Bir de teknoloji mağazasına bir bakarım. Oyun bakarım. Minecraft'ı görmüştüm. Geçen gittiğimde alır mıyım bilmiyorum. Bakacağım fiyatı ne kadardı.
I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Eve geldim. Aldığımı da göstereyim. Logitech'in G102 mouse'unu aldım. Böyle beyaz renkli bir mouse. Minecraft'a baktım bu arada, demiştim zaten. Minecraft mouse'dan daha pahalı. O yüzden almadım onu. Buna bir kutu açılım videosu çekerim biraz sonrasında. Sonra küçük resmini falan yaparım işte. En sonunda bir Xbox alabildim. Series S. Bunun için bir kutu açılım videosu çekeceğim ben diğer kanalıma. Hatta kartlara koymuşumdur. Bu videoyu yayınlamadan öncesinde yayınlanmıştır diye düşünüyorum. Series S için yaptığım kutu açılımı videosu. Yine bir kargo var burada. Adidas'ta yaz indirimi vardı. Şöyle bir şey. Adidas Breaknet. Yine bir tane kargo geldi. Yine ayakkabı. Bu vlogdaki 3. ayakkabı olacak. Şurada bu 3 taneydi. Beyaz çorap hepsi. Court Vision Mid var. Bende bunun alçak olanı vardı. Low'u. Beyaz renkliydi zaten. Diğer kanala attığım ilk videoydu. Bunların da videosunu çekeceğim zaten biraz sonrasında. Kargomu almaya gideceğim. Bu sefer bir kulaklık aldım. Geçen yıl değiştirmiştim aslında ben kulaklığımı. Şunu. Yeniden bilgisayarda bunu kullanmaya başladım. Zaten videolarda falan gözüküyordu. Diğerini Xbox'ta kullandığım için o yukarıda şimdi alamayacağım. Logitech kulaklığın videosunu yapmıştım zaten kanalda. Onu uzun süreli kullandığım için ben videoları falan montajlarken kulaklarımı çok fazla acıtmaya başlamıştı. O yüzden değiştirmek istiyordum. HyperX'in bir kulaklığını aldım. Evet, kulaklık burada ve kutu ağırmış da bayağı. HyperX Cloud 2. Cloud 2 zaten çok fazla satan bir oyuncu kulaklığı. Ben indirime girmesini bekliyordum. Videosunu çekeceğim. Diğer kanala yüklemişimdir. Bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum ama eğer ki yüklemişsem kartlarda çıkmıştır zaten bunun videosu. Biraz sonrasında kulaklığı kullanıp ilk defa video montajlayacağım ama rahat olacak gibi. Logitech kulaklığım pek rahat değildi dediğim gibi. Hafızalı köpük kullanmışlar kulaklığın süngerlerinde. O yüzden rahattır diye düşünüyorum ki kulağıma ilk taktığımda da bayağı bir rahattı ve dışarıdan gelen sesleri de almıyordu. Bu vlogu da bu rafı düzenlerken sonrasında açarım. Çünkü burada yer kalmadı, gözüküyordur. Ben şöyle bir geçeyim hatta. Şurada sadece bir oyunluk yer kaldı üstte PlayStation 3 oyunlarının yanında. Son bir oyun daha olunca dolacak orası. O yüzden şu alt kısma şurada kenarda gözüküyordur. Tahtanın ayaklarını takmıştım ben ama tahta yok şu anda elimde. O yüzden onu bekleyeceğim gelsin. Burada bir değişiklik yapmam gerekecek. Bekleyeceğim tahtanın gelmesini. O gelince burada bir düzenleme yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu tahtayı buldum. Bu oyunların da yeri değişecek. İlk rafta PlayStation 3 oyunlarını bırakacağım. PlayStation 4 oyunları buradan başlayacak. Onları yani aşağı indireceğim. Şuraya koyacağım. Buradan birkaç oyunu alıp.
Şuradakinde ise kitaplar olacak. Onları da bir yerleştireyim şimdi ben. Rafı düzenlemeyi bitirdim. Baya bir boş kaldı aslında. O emoji yastığını ve YouTube yastığını oraya koydum. Burası kitap rafı olacak ama çok boş kaldı. Yani bende pek bir kitap olmadığı için. Biraz daha kitap vardı ama çocuk kitabı olduğu için onlar buraya koymadım. Daha çok okuyup beğendiğim kitaplar. Buradaki Outsider'ı okumadım daha ve Season of Storms'u da okumadım, Witcher kitabını. Buraya daha kitap ekleyeceğim ileride. Kepleri koydum oraya. Buraya daha fazla kitap eklenince o kepleri de oradan başka bir yere taşırım. Onun dışında oyun rafı, PlayStation 3 rafı şu anlık boş kaldı. Assassin's Creed'leri koyuyordum o yukarı ama Assassin's Creed'lerden 7 tane var. 8 oyunluk yer var daha orada. PlayStation 3'e daha 8 tane oyun alacağımı zannetmiyorum ama yeni oyun alınca orası bir tık daha dolar. 3 veya da 4 tane falan daha yeni PlayStation 3 oyunu alırım diye düşünüyorum ileride. 4 yeri tamamen doldu zaten ve burası yetmedi bile, altta duruyorlar. 4'e daha yeni oyun alacağımı zannetmiyorum. İleride PlayStation 5'i aldığımda bu kısmı PlayStation 5 için kullanacağım. Boş kaldı şu kısım falan da ama şu anlık bu şekilde dursun. İleride daha fazla kitap alınca burası da dolacaktır. Bu şekilde oldu şu anda raf. Vlogu da burada kapatayım artık. Yani Mayıs'ta falan başlamıştım ben bu vloga. Neredeyse Kasım'a geldik ya. Bilgisayara aktarmıştım bu vlogun ilk başlarında çektiğim yerleri. Şu anda çektiğim yerleri de bilgisayara aktarıp montajlarım bu videoyu. Yayınlarım yakın bir zamanda. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Daha fazla bu tarzda haftalık vlog videosu izlemek istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.